Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Bugün sizlerle yine çok güzel bir bakımla karşınızda olacağım. Kariyer, iş, eğitim ve para. Yani bu konu 4 konu başlığı altında arkadaşlarım kolektif bir açılım, zamansız zamana okuması ve niyetiyle beraber sizlerle birlikteyim. Bugünün rengini turuncu olarak zaten sizlere belirtmiştim. Günün renklerini ve günlük tarot rehberliklerini, storylerini takip edebilmek için Instagram kanalım Ayşegül Ergin NLP bitişik yazılı kanalımı takip edebilir, bizlere destek olabilir. Günlük tarotlarımızdan veya bütün bilgilendirmelerimiz, uzmanlık alanımıza dair birçok hayatınıza ışık getirecek bilgiler için bunlardan faydalanabilir, şifalanabilirsiniz arkadaşlarım. Aynı zamanda YouTube kanalıma bizlere alma verme dengesinde, sevgi paydasında buluşabilmek ve destek verebilmek için abone olabilir ve tümünü seç zildirim, yani zil bildirimi dediğimiz bizim kendi aramızdaki tabirle zildirim diyoruz biz ona. Hani o zil var ya yan tarafta. Ne için? Tümünü seçtiğiniz zaman videolarımı anında ilk siz olarak izleyebilir veya yüklediğim videolarla alakalı canlı yayınlarla ilgili özellikle anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlarım. Bunlar için de tabii ki şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım bugünün turuncu enerjisiyle birlikte gördüğünüz gibi zaten her şeyimiz turuncu. <laughs> Turuncu ikinci çakra, yani sakral çakra, cinsel çakra dediğimiz hayatımızdaki bolluk bereket enerjisini, cinsel enerjileri, su elementiyle beraber dişi alıcılık enerjisini çalıştıran, devreye koyan, bizleri mutlu eden, heyecan ve içimizdeki o yaratıcılık enerjisini uyandıran çakramızdır arkadaşlar. O yüzden turuncunun enerjisinden ve şifasından faydalanabilmeniz için de bugünün rengini turuncu seçtim arkadaşlarım. Ve aynı zamanda 25 Kasım 2020 olarak günün rengi turuncu, turuncu giyerek ve turuncu ile eşleştirilmiş, sembolize edilmiş kadına şiddete hayır diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi kartlarımız neler olacak? Şöyle gördüğümüz gibi zaten 3 tane turuncu kartta destelerimiz burada mevcut arkadaşlarım. Günün turuncu enerjisinde bunları kullanacağım. Öncelikle kariyer, evet. İş ve kariyer olarak arkadaşlarım şöyle çekelim. İlk sırayı iş ve kariyer. Evet. Siz hangisine bakmak isterseniz hepsini dinleyebilirsiniz. Çünkü hepsini ortak olarak çekiyorum arkadaşlarım. Uyanı alabilirsiniz. Bu bir kolektif açılımdır, bireysel açılım değildir. Bireysel açılımlarınız için de bizlere yazılı olarak paylaştığımız bilgilere okuyarak ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden gün içerisinde hafta içi çalışma saatlerimiz olan 12 ve 20 arasında asistanım Buse'ye yazabilir. Profesyonel hizmetlerimizden ücretli olarak tabii ki faydalanabilirsiniz arkadaşlarım.
Şimdi ilk sıramız iş, kariyerle alakalı. İkinci sıramız eğitimle alakalı. Üçüncü sıramız da arkadaşlarım parayla alakalı olacak ama hepsi birbirini kapsıyor. O yüzden ayırt ederek dinlemek sizin. Hepsini komple dinlemenizde fayda var. Bölmüyorum. Ortak enerji, kolektif enerji alıyorum. Bilginiz olsun. Sadece neye çektiğimi, neden çektiğimi söylemek için anlatıyorum. Evet. Bir de arkadaşlarım şu turuncu destemden yine faydalanalım. Şundan da şöyle yanına destek enerji alalım. Sonra da çektikten sonra okuma enerjisine geçeceğim. Çünkü hayat enerjiden ibaret. Her şeyimiz enerji. <laughs> Değil mi? Hadi bakalım. Bakalım neler söylüyor. Şöyle yapalım. Birazcık şunu böyle itelim. Turuncu fincanımı. Evet, çok güzel enerjilerle karşınızdayım. Ne demiş? Çok seviyorum bunu. Instagram takipçilerim biliyorlar. Sevmekle başlayacak her şey. Ve sevmekle de devam edecek arkadaşlar. Yani her şeyi sevin. Kanalımızın mottosu nedir? Alma verme dengesi ve sevgi paydasında birleşmek ve devam etmek ve kocaman bir aile olmak arkadaşlarım. Öyledir. Hadi bakalım. Şimdi kariyer ve iş kısmı ile alakalı söyleyeceklerime bakarsak arkadaşlarım, geçmişten gelen bir enerjide öfke duyduğunuz, kızdığınız, belki de haber olarak beklediğiniz ama bir türlü o gelmeyen haber var ya, işte artık o gelecek. Bunun adına terfi deyin ya da kızdığınız, öfkelendiğiniz, size belki de dikte edilen işte maaşınızla ilgili olabilir, çalışma şartlarınız ve koşullarınızla ilgili böyle karşınıza diretilip de işte bak bunları yapacaksınız, başka seçeneğiniz yok deyip sizi kızdıran bazı etkenler olmuş burada yakın geçmişte arkadaşlarım. Merak etmeyin, çok yakın bir zaman içerisinde güneş kartıyla bu duruma güneş doğuyor, yani çözülüyor. Karanlıklar aydınlanıyor arkadaşlarım. Artık durumunuz her neyse kariyer ve işle ilgili dediğim gibi bu anlattığım kısımlardan size uyanı alabilirsiniz. Aynı zamanda yakın bir gelecekte de bir kutlama olacak. Bu kutlama nedir? Tabii ki işinizde gösterdiğiniz başarı, atanma bekliyorsunuz. Mesela bununla alakalı güzel bir yer, kutlama. Mutlu olacaksınız. Ailece kutlayacağınız enerjiler hakim olacak diyebilirim burada. Aynı zamanda terfi de olabilir. Aynı zamanda yeni bir işe başlamak veya işinizle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız ya da işsizseniz, iş ve kariyer hayatınızda çok olumlu gelişmeler olacağı ve sizi mutlu edecek gelişmeler olacağını burada gösterdi arkadaşlarım. Şimdi eğitimle alakalı bakarsak, yani bu eğitimi sadece işte eğitim öğretim olarak almayın arkadaşlar. Küçücük bir sertifikasyona bile dahilseniz online veya işte yüz yüze fark etmez ki bu dönemde birazcık malum pandemiden dolayı genelde her şey hemen hemen online oluyor. Fark etmez. Yani burada diyor ki Hayatınızda eğitim olarak gördüğünüz her ne varsa, sınav, kendinizi geliştirdiğiniz konular, örnek veriyorum kitap yazıyorsunuzdur, benim gibi mesela yazarsınızdır, yazar olmak istiyorsunuzdur. Bununla alakalı olarak işte çalışmalar yapıyorsunuzdur. Bunların hepsi de eğitim olarak bakabilirsiniz. Yani o yanı alabilirsiniz. Geçmişte adaletsizlik ve haksızlıklarla baş başa kalmış ve karşı karşıya kalmak zorunda kaldığınız bir takım durumlar olmuş olarak çıkıyor. Hukuki mevzular da olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum mesela yurt dışında okumuşsundur, denklik bekliyorsundur gibi örnek. Burada birçok örnek veriyorum ki siz dediğim gibi uyanı alırsınız buradan diye. Artık ne bekliyorsanız hukuki bir şekilde sizin canınızı sıkan, hakkınızı aramaya çalıştığınız ama bir türlü bulamadığınız, belki sınav sonuçlarınızla alakalı bir durum, belki kayıtlarla ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. Ama eğitim hayatı olarak baktığımızda yakın bir geçmişte bu problemler yaşanmış arkadaşlar maalesef. Ama böyle mi kalacak? Hayır, iyileşecek durumlar. Çünkü burada bir kupa prensimiz diyor ki küçük küçük adımlarla, yani eylemlerle, hayatın size sunduklarıyla, hani bir anda pat diye böyle durum çözülmeyecek. Belki sorunlar ortadan kalkmayacak ama sihirli değnek gibi böyle puf yapsın hemen kalksın. Böyle yavaş yavaş peyderpey adım adım bu problemlerin ortadan kalktığını görmeye başlayacaksınız yakın bir zamanda dedi arkadaşlarım. Ve para kraliçesi olarak baktığımızda da karşınızda size, karşınızda değil pardon, ardınızda size destek olan, maddi, özellikle maddi manevi destek olan anneniz veya bir kadın, bir dişil etki var arkadaşlar kraliçe kartımızla. Bu kişinin desteğini alacaksınız özellikle ve hayatınızda dediğim gibi eğitim hayatınızla ilgili özellikle bu sorunları çözmenize size destek olacak. Bu kişiyi tanıyor da olabilirsiniz, tanımıyor da olabilirsiniz. Yani size o esnada karşınıza çıkacak olan, örnek veriyorum mesela üniversite okuyorsun. Üniversitenin dekanlığında işin var. Eğitimle alakalı bir şey çözmen gerekiyor. Burada bahsettiğim konu. Oradan bir kadın diyelim mesela. Yani bu da olabilir, tanıdığım bir kişi de olabilir, fark etmez ama burada sana yardımcı olmaya çalışan ve gerçekten küçücük bir şey bile yapsa sana büyük bir yardımının dokunacağını ve tabii ki bunun seni mutlu edeceği bir dönem yaklaşıyor diyebiliriz yakın gelecekte. Bu da çok iyi çıktı. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu bahsettiğim kadın etkisi demiştim ya. Bu kişi iyi niyetli görünüp, yani bu da son dakikada geldi içime. Bunu da söylemek zorundayım çünkü hepiniz için bu geçerli olmayacaktır. Dikkatli olun. Bu bahsettiğim kadın seni bu problemlerden çıkarmak adına aslında seni bu problemlere iten, sana maddi destek olmuş gibi ya da belki de oldu. Mesela belki para verdi, belki gerçekten maddi destek yaptı. Belki de sana bir şeyleri vaat etti. Yani ben senin arkandayım, ben seni sıvazlarım, ben seni bu eğitimle alakalı işte problemlerini çözdürürüm, aşarız, hallederiz, yaparız diyen ama bir o kadar da aslında kendi çıkarlarını düşünen ve hiçbir şekilde sana yardımı dokunmayacak, kendi çıkarları adına zaten bazı şeyleri yapabilen bir toprak kraliçesi Yani Boğa, Başak, Oğlak enerjisinde bir kişi de olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü nihayetinde bireysel bir bakım yapmıyoruz. Kolektif, bütünsel bakım yapıyoruz. Hepinizin hayatında aynı şey olmayacak. O yüzden kartların birçok versiyon anlamını size sunuyorum ki en azından hayatınızda bir takım böyle destek, rehberlik haber alarak, bak konuşamıyorum, burada bir blokaj var. Tam burada. Yani şu bahsettiğim enerjide bir blokaj, bir tıkanıklık var arkadaşlar. Buna dikkat edin. Açıkçası ilk yaptığım yorumda da destek de alacaklar da olabilir ama ikinci yorum daha ağırlıklı çıktı burada. Çünkü beni konuşturtmuyor. Belli ki burada kendi çıkarlarını düşünen, saman altından su yürüten, kendisini garanti altına almak için bir verip karşılığında 10 almayı planlayan bir toprak kraliçesi, Boğa, Başak, Oğlak enerjisinde bir kadın hayatınızda, eğitim hayatınızla alakalı ocağınıza mum <laughs> dikebilir, aman dikkat edin arkadaşlar. Bu da bir uyarı olsun. Çünkü niye biliyor musunuz? Tam para kraliçesinin altında, zaten bak bunu görmemiştim, bu kadar denk gelir yalnız. Az önce bahsettiğim o enerjinin altında arkadaşlar iyi niyetli olmadığını gösteren bir açgözlülükten de öte kartı var. Açgözlü bu kişi. Kendi çıkarlarını düşünüyor. Örnek veriyorum, ben sana para vereyim, senin yanındaymış gibi göstereyim. Bir eğitim programına katılmışsındır mesela. Bitirmek istiyorsundur. Haksızlık, adaletsizlik, bir takım işte sıkıntılar başına geldi. Başına çorap örmüş zaten bu sana maddi manevi destek vererek sözde. Çünkü neden? Bir verecek. Açgözlüden de öte ya, hatta açgözlü bile değil. Açgözlüden öte yani bu kişi. Bak burada açgözlülükten de öte. Bu kişi bir verecek, 10 alacak. Diyecek ki mesela ben senin hep yanındaydım, ben sana hep destek verdim, ben sana para verdim, kimse yokken ben senin yanındaydım. Vıdı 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 vıdı, o zaman sen de benim yanımda olacaksın. Hadi bakalım bana gebe kal. Yani burada ya arkadaşlar şuna dikkat edin ya. Buna dikkat edin arkadaşlar. Artık bu her neyse, dediğim gibi bu para kraliçesi, toprak kraliçesi. Dikkat edin bu kadın arkadaşlar. Eğitim hayatınızla alakalı bunu mecburen söylemek zorundayım. Çünkü açgözlüden de öte kartı çıkıyorsa demek ki burada bir uyarı var demek arkadaşlar. Diyor ki bir vereyim sen bana 1000 ver. Çünkü ben zaten şu anda bunun için uğraşıyorum diyor. Ha, şu an değil. Geçmişten zaten saman altından baya baya böyle komplolar falan kurmuş yani. Zaten biliyor o ne yaptığını. Yani öyle söyleyeyim, dikkat edin. Açgözlü bu. Samimi değil. Samimi değil arkadaşlar. Samimiyet kartını görüyor musun? Bu kişi samimi değil. O yüzden ne yapıyorsun? Kendi gücüne, kendi isteklerine, kendi maneviyatına, dualarına, kendine güveneceksin. Yani başka bir çaren yok burada zaten. Merkezinde çıkan kart Kupa Prensi diyor ki birazcık diyor başkasına, el aleme güvenip de başkasına gebe kalacağına diyor, eğitim hayatında özellikle. Kendine güvenseydin zaten bu sıkıntıları hayatına çekmeyecektin diyor. Bir kere bak arkadaşlar, Size naçizane böyle bir rehber, hani bir öğüt olarak almayın tabii ki ama yani rehberim ben nihayetinde her şeyi paylaşıyorum. Akıl yaşta değil baştadır bu arada. Yani 85-90 yaşında olmam gerekmiyor size bir şeyler anlatmam için. Tövbe aşağı. Hani yaşınıza, her şeyinize saygılıyım. Beni dinleyen kitlem zaten 12 ile 85-90 yaş aralığı arkadaşlarım. O yüzden hani çok geniş bir range aralıkta takipçilerim olduğu için herkese yönelik konuşuyorum. Yaşıtlarım da olabilir ki var. Burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu dünyada bakın kimse, bak babanın oğlu bile bak lafın gelişi neden? Çünkü bu bir deyim, atasözüne girmiş zaten. Yani böyle. Babanın oğlu bile sana bir şey veriyorsa hem de senden bir şey istemeden. Hele ki bak, hele ki bu çok riskli bir şey. Senden bir şey istemeden sana bir şeyler veriyorsa bil ki senden daha kaşıkla verecek ama kepçeyle alacak demektir. Ya bir kere buna bir dikkat edin ya. Ya kim olursa olsun iyi niyetinden şüphe edin. Bana niye veriyor bunu? Çünkü biliyorum ki alacak yani. Alacak, alacak zaten arkadaşlar, alacak. Yani burada aslında bizim hikayemiz de zaten şu anda bakımın özeti bu. Kolektifte birçok insan muhtemelen bunu yaşıyor zaten şu anda. Yaşarsın. Çünkü niye sana bir şey versin ki onun kafasında bir plan yoksa, senden almayı düşünmüyorsa. Belki sana bu kadın para kraliçesi dediğim gibi para verdi. İşte eğitim hayatında senin yanında oldu. Sınavların vardı, sana destekçi gibi göründü. Ama neden? Çıkarı var. Açgözlüden de öte samimi değil. Belki de dedi ki ben senin hep yanında oldum, benimle evleneceksin mesela. Örnek tabii bu arada. Siz onu artık kendinize göre alın. Sen beni bırakamazsın. Sana vefa yaptıracağım. Senin vicdan yaptıracağım sana. Ben sana zamanında verdim, sen benim nasıl yanımda olmazsın deyip de sizi gebe bırakacak zaten. Burada gebe bırakmak amacı bu. Aman arkadaşlarım, aman aman aman. Burada sizin tek bir çözümünüz var. Tekrar söylüyorum, şu anda en güzel tek bir çözümünüz var. Kendi kendini kabullenme kartıyla diyor ki, ben az önce burada da söylemiştim. Her şey kendinize güvenle başlar. Sen kendine güvenseydin bu noktada kimseye gebe kalmayacaktın zaten. Burada da kendi kendini tamamen kabullenmediğin için, kendini saymadığın, yok saydığın için zaten bunlara düştün. Buna düşersen denize düşen yılana sarılmış. Yılandan da beter yani bu. Neden? Çünkü bunun planlarını çoktan kurmuş. Sen orada samimi olduğunu zannederken bu kişinin, vaktiyle yanında olduğunu zannederken o kişi zaten çoktan açgözlüden de öte planlarını kurmuş senden. Kaşıkla verdiğini kepçeyle almak için, seni gebe bırakmak için zaten ona, kendisine ve samimi olmadığında burada söylüyor bak. Bak diyor, ben sana her şeyi verdim bu saatten sonra diyor, eğer ki bana sana verdiklerimin karşılığını vermezsen kendimi paralarım keserim diyor, bak seni kendimi diyor yok ederim ha. O kadar büyük bir tehlikeye düşürmüş ki burada eğitim hayatınızda artık söz konusu her neyse siz kendinize yönelik bir şekilde alın bunu. Dediğim gibi küçücük bir eğitim programı bile eğitimle alakalı olan kısmınıza alabilirsiniz bunu.
Yani nihayetinde ben çıkanları söylemekle yükümlüyüm arkadaşlar. Bunların hepsi de zaten sizlere rehber olması için. Memnuniyetle ve zevkle de çekiyorum arkadaşlarım. En azından gözünüz açılıyor. En azından ne yapmanız, ne yaşamanız gerektiğini biliyorsunuz. Acı çekmeden, sorun yaşamadan bir şeyleri atlatabiliyorsunuz ki biz buna ucuz atlatmak diyoruz arkadaşlar. Ben de karşınızda bunları sunmaya <laughs> devam edeceğim. Çok da zevk alıyorum. Neden? Çünkü sizlerin acı çekmesine bir nebze engel olabiliyorsam, hayatınızı kolaylıkla ve mutlulukla geçirebiliyorsanız sayemde gösterdiklerimle ne ala memleket yani, gerçekten şükürler olsun yani. Bu zaten beni yeterince besliyor. Sizin sevginizle, dualarınızla, sizin güzel enerjilerinizle, yaşam enerjinizle zaten ben besleniyorum, şükürler olsun. Karşılığında da geliyorum böyle mis gibi sizlere rehberlik sunuyorum. Sizler de bunları hayatınıza alıyorsunuz. Diyorum ya, faydalanabilene. Ama kime niyet alıyorum arkadaşlar? Her zamanki gibi niyetimi söylüyorum. Niyetimin dışında hiçbir şey zaten tesir etmez. Bu bir enerji meselesi. Alma verme dengesinde kalan, bizlere kanalımıza abone olup takip ederek destek olan arkadaşlarımıza iyi niyetli sevgi paydasındaki dengeyle durabildiğimiz, kalabildiğimiz sevgili dostlarıma armağan ediyorum bunu. Aksi takdirde zaten senin hayatına yansımayacak. Yapmıyorsan bunları tabii ki. Beni izleyen sen. Böyle bir niyetim var. Niyet nedir? Kapının anahtarıdır. Her kapıyı da her anahtar açmaz arkadaşlar. Güzel bir cümle oldu yalnız ha. Bak bunu da yazın. Ayşegül Ergin cümleleri. <laughs> Evet. Şimdi peki bize rehberlik kartlarımız bunlarla alakalı, yani kariyer, iş, eğitim, parayla alakalı ne söylüyor diye bakarsak, bu arada para ile ilgili kısmı şu anda bununla beraber toparlayacağım. Çünkü dedim ya, hepsini bir bütün olarak baktım. Güneş kartıyla zaten maddi anlamda kutlamalarınızın olacağını, hayatınızda bolluk bereketin akacağını ama maalesef sizin hayatınızdan bolluk bereketinizi çalan, sizin samimiyetinizden vuran, bıçaklayan, az önce gördü ya işte samimiyetinizden, tabii ki metaforik olarak söylüyorum, bıçaklayan, sizi enerji vampiri somuran, sömüren, çünkü yani gerçekten iliğinizi kurutmuş zaten bu kişi. Neden? Zamanında sana 3 kuruş para verdi diye, destek oldu diye, yanında ben vardım deyip de ağlana ağlana aslında senden bütün hayatındaki bolluk bereketi, yaşam enerjini çekmiş burada. Çekmeye de devam edecek. Niye? Maalesef ki bu hayatında bu kişi senin çıkarana kadar, sen bu kişiyi hayatına uzaklaştırana kadar aç gözlü, hatta aç gözlüden de öte bir enerji vampiri varsa tabii ki senin hayatına para olur mu? Olmaz. Sen de bu kişiyi çıkar. O zaman senin hayatında kendini kabullendiğinde, kendi enerjinle, kendi çabalarınla, kendi öz iradenle, sevginle, öz sevgin, öz saygınla hayatında bir şeyleri yaparsan, emek verirsen, güneş kartıyla gerçekten emek verirsen, o zaman parasal konularla ilgili de zaten hayatında o bolluk, bereket, akış olacak dedi arkadaşlarım. Bu sadece iş ve kariyer ve eğitim hayatı olanlar için demiyorum. Yani belki iş kariyerde değilsinizdir, belki eğitim hayatınızda yoktur, belki ev hanımısınız, ev erkeğisinizdir. Yani bilemiyorum, belki ikisi de yoktur sizde ama fark etmez. Genel olarak hayatınızda maddi manevi için bu enerji vampirleri hayatınızdan çıkardığınız takdirde kime güvenmeniz gerektiğini, özellikle kendinize en başta güvenmeniz gerektiğini bilincine varırsanız arkadaşlarım para akışınız da çok güzel olacak diye burada görüyorum. Evet.
Bakalım size ne tavsiye ediyormuş arkadaşlar ilk kartımızda. Evet. Her şeyi sevgiyle yaparım. Önce öz benliğimle, öz sevgimle, öz saygımla yaparım dedi. Pes diyorum. Gerçekten az önce bu cümleyi bunu görmeden ben kurdum. Ve şu anda kartımızda aynısını söylüyor arkadaşlar. Yani ne yapıyorsanız her şeyi kendinizden başlayın. Öz sevgiyle, öz saygıyla başlayın. El aleme, ona buna, denize düşüp yılanlara, farelere, çıyanlara sarılmayın arkadaşlar. Çünkü tekrar söylüyorum. Babanın oğlu olsa sana bir şey karşılıksız vermez. Vermeyecek. Veriyorsa da alacak. Hem de kepçe kepçe. Haberiniz olsun. Şimdi ikinci kartımızda da demiş ki İlahi aşkın içerisinde ben de varım. Alıcıyım, her şeye açığım. Çünkü ilahi akışa güveniyorum. Ne zaman bunun için çaba ve emek gösterirsem o zaman işte hayat da beni beslemeye devam edecektir. Bunu biliyorum artık diyen bir kartımız var. Burada da aslında az önce güneş kartında size söylediğim kendinize güvenin, emek verin. Gerçekten bunu saygıyla yapın, hakkınızla, alın terinizle yapın dediğim şey zaten bu kartla eşdeğer oldu arkadaşlarım. Bu konuda da dikkat edersiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir diğer bakımlarımda tekrar canlı yayında veya bu şekilde fark etmez. Çünkü ikisi de zaten ikimiz derken sizlerin ve benim ikimiz oluyoruz. Hepimizin kolektif güncel enerjilerini yansıtıyor. Fark etmiyor. Takipte kalın arkadaşlar, destekte kalın ki daima sizlerin karşısına rehber olarak gelmeye devam edebileyim. Sağlıkla ve sevgiyle diyorum. Hoşça kalın. Kalp kalp kalp.